Türkiye'nin başında birçok problem var. Ee, bu coğrafya sıradan bir coğrafya değil, bir İskandinavya gibi değil, bir Orta Avrupa gibi değil, ee, bir Orta Asya, e, Türkiye Cumhuriyetlerinin yer aldığı bizim eski ata yurdumuz gibi de değil. Burası bir kavimlerin geçiş kapısıdır. Bugüne kadar sadece kavimlerin geçiş kapısıydı. Son iki yüz senedir, yüz elli senedir enerjinin, başta petrol olmak üzere, bütün doğal gaz rezervlerinin, e, hidrokarbon yataklarının da geçiş kapısıdır. İpek yolunun geçiş kapısı, kapısıdır. İşte bugünlerde Amerika'nın ona alternatif olarak e, getirdiği yeni yol projelerinde, e, tek yol projesi zannediyorum, e, da geçiş kapısıdır.
Evet.
Dolayısıyla stratejik, jeostratejik, e, askeri, kültürel, enerji, e, ticari, e, siyasi ve sosyal her türlü bir geçiş kapısı olan Anadolu coğrafyasında hiçbir zaman problem bitmeyecek. Dolayısıyla Türkiye'yi yönetecek olan erklerin, Türkiye'yi yönetecek olan güçlerin her zaman uyumlu, birbiriyle anlaşabilen ve güçlü görünümlü iktidarlar tarafından e, icra edilmesi gerekmektedir.